Yeşil vadi dik yamaçlar önümde uzanır, çoluk coşkun türkü söyler, yol beni çağırır. Güneş vurur tepelere, sabah olur erken, yüzlerce can, bin bir umut peşimde gelirken. Daha ritimli ve akılda kalıcı, tulum çalar dağ başında, rüzgar eser serin. Adım adım bu yollarda izlerim pek derin. Sürü benim yoldaşım, göğe komşu topraklar. Hem zorludur hem güzeldir, kalbim burada atar. Tozlu yollar, taşlı zemin, bazen yağmur iner. Bir nefeslik molalarda gözler uzaklara güler. Geceleri yıldız örtüm, gündüzleri güneş. Bu emanet omuzumda, yanar içimde ateş. Tulum çalar dağ başında, rüzgar eser serin. Adım adım bu yollarda izlerim pek derin. Sürü benim yoldaşım, göğe komşu topraklar.
Mart'ın 15'inde çıktım abi. Haziran'ın 15'inde yaylaya gireceğim. Kemalpaşa Osmaniye Köyü'nden hareket halinde devam ettim. <clears throat> Hopa, Borçka, Artvin, Şavşat üzerinden veyahut da Ardanuç üzerinden Bilbilal yoluyla Yığlı yaylalarına çıkıyorum. Gökler, denizler, göller, karayolları, dağlar, tepeler, ırmaklar, hepsinin özlemini geçirdim abi. Bazı zaman karayollarına iniyoruz, bazı zaman eski Rus yoluyla devam ediyoruz. Mecbur kaldığımız için karayollarına iniyoruz. Dağlar, tepeler bu sene kar nedeniyle, kar olduğu için bazı yerlerde dağlara çıkamıyoruz. O yüzden bu şekilde devam etmek zorunda kalıyoruz. Biz normalde biliyorsun üreticiyiz. Eğer bir ülkede üretim yoksa o ülke fukara demektir.